Merhaba arkadaşlar. Bugün Enes'le birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Ben başladım. Şu an başla. Hadi hazır ver. Fatih.
Hazır. Enes çekecekti. Beraber hatta çekecektik ama Enes çekmedi.
Ama sen ben çekmek istemedim de ondan. Birazdan çekeceğiz ama. <laughs> İlk senden çekelim sonra benden. Gel.
Ha.
Oğlum Mortis benden hızlı değil. Şey var. Leon.
Leon.
Hayır dalma ona, dalma dalma. Kanka dalma. Buna da dalma.
A.
Kaç kaç kaç. Senin canın çok az. Çok az. Kanka. Hayır birisi var. Birisi var. Şurada. Hemen şöyle bıçaklarımı atayım.
Enes, İsrail görürsek ne yapıyoruz?
İçinden geçiyoruz. Acımadan. Acıtacağız. <laughs> Şöyle ben... Oğlum nerede? Adamlar... O bu pusu. Bu pusu kurmuş. Bu pusu kurmuş. Oğlum. Oğlum kaç kere pusu kurdun lan bu?
Lan bir vuruyorlar, canım gidiyor.
<laughs> Hayır, kaç ona. Kaç. Öldüm mü?
Ya bir şey olmaz oğlum.
Oğlum ya.
Ne adama baktım.
Oğuz'un pusu kurmuş. Arkadaşlar ilk bakacağım is. Tamam. Arkadaşlar Fatih'in ablası geldi de ondan dolayı sustuk. Hadi başlasana, hazır ver. Ben de
Karakter değiştireceğim.
ben 20 18 bul. Ben bul seçeceğim.
Evet.
Ben bul seçeceğim. Hadi hazır ver. Bak bak. Vurayım mı Fatih arkadaşlar? Acıdı mı?
Hayır.
Bilerek vurmadım. <laughs>
Bak. 2 saniye beklemek zorunda kaldık.
Doğru. Fatih'in su içesi geldi de. Oğlum Edgar var. Edgar var. Yemin ederim Edgar var. Ben Edgar işte.
Edgar değil o.
Lan Edgar!
Haş.
Oğlum bak ya.
Daha yeni gördüm.
Kör müsün?
Adam ışık hızıyla daldı.
Gel vs atalım.
Ve sen.
Ben vs hemen şey çağırıyorum. Nerede o? O.
Çünkü patates.
Botları kapatıyorum. İstediğin savaşçı var. Ama uzaktan yok. Yakın mesafe. El Primo gibi. Tamam mı?
Tamam.
Ben hemen şöyle şeyimi seçeyim. Tamam ben seçtim. Oğlum sen daha ne gidin.
Hadi başla. Hadi ya. Fatih seçemedim mi?
Edgar seç.
Arkadaşlar ne seçti Fatih? Ne seçtim ki? Kesin Edgar bu.
Aa, bildin.
Abi ben de Edgar seçtim de.
Biliyordum zaten oğlum.
Oğlum 20 rütbeyim he ben. Ben daha güçlüyüm ya.
Oha!
Benim parmak basışım bir. Şimdi Piper seç. Ama haritayı değiştir.
Piper yok.
Oğlum o zaman benle seç. Uzaktan bir savaş. Benim hazırladığım şeylerden birileri. Neydi? Şuna bir bakayım. Oğlum ne ya bu? Bir dakika. Ha, tamam.
Belle. Ya baby ya.
Oğlum seçtim ben. Ama bomboş harita bu. Benim kendime
Arkadaşlar abone olursanız çok seviniriz.
doğru.
Bir de beğenirsiniz.
Oğlum ne oldu lan Piper?
ENS Civan kanalına da aynısı.
Mini Civan da. <laughs> Mini Civan da benim ya.
Yine Civan da.
Doğru. Hadi başlat. Ben içinden geçebilirim ha istesem.
Dur.
Ben de seçtim mi?
Dur.
Ben hemen şey seçtim. Tamam ben seçtim.
Ben de seçtim. Kesin başka seçti.
Piper seçtim ben sen.
Belli.
Tamam. Hayır, botları kapatmayı unuttum. Ama bir şey olmaz.
İlk onları öldüreceğiz.
Bir şey olmaz. Aa, iki kişilik açmışım ben. Malım.
Ya niye iki kişilik yapıyorsun?
Oğlum bir dakika.
Oo, sen buradasın.
Piper'ım.
Gel lan buraya.
Oğlum Fatih. Fatih dur. Fatih dur.
Kaçarım ki ben.
Fatih. Fatih. Tamam en iyisi sensin. Ama uzaktan vurunca da benim. Oğlum ben çok iyi oynuyorum. Haberin olsun. Gel Edgar.
Sen hala.
Edgar gel. Zoink.
İzleyelim bakalım Enes ne yapıyor.
Kazanacak. Hesaplaşma. Şey. Uy oğlum bir dakika lan. Şu adım kaçma kaçma.
Aha, öldürüyorlar şu anda üçüncü botu.
Oğlum içi. Ah be. Oğlum Colette bir şey yaparsa kazanırım. Uy, Mr. P var. Mr. P. Oğlum Edgar var.
Öldün lan.
Ağzını istedim.
Ne?
Ağzını ettiğim dedim ben. Oğlum gel hepimiz aynıyız.
Hırçınlık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın.
Olduk be. Ne oldu lan? Sen sonuncu oldun, ben birinci mi oldum lan? Birinci oldum. Tamam ben şimdi ayarlıyorum şunu.
Çift hesaplaşmadayız çünkü. Elmas kapmaca yapak.
Heh, tamam. Şimdi Belle'yi seçebilirsin.
Seçtim zaten.
Bakayım Bago'ya, tamam.
Hazırım.
Bak.
Piper'a belli.
Piper.
Billi billi.
Sen Belle ne seçtin?
Billi billi.
Oğlum Belle seçmediysen yandım diyecektim de. Tamam, Belle seçmiş.
Billi billi. Belli billi.
Oğlum hesaplaşma tekte.
Çöktüm duman Mercedes patates.
Gelmiyor lan. Sen neredesin? Uy, 1 ve 2.
Hayır ya. Ya bu ne ya?
<laughs> Tekte kazandım.
Ya Piper çok pis bir şey.
Oğlum Piper acımıyor ki. Bir dakika ben gruba.
Uzaktan vuran şey seçeceğim. O diğer şeyde ben Leon'u alıyorum. Şimdi ne seçsem?
Oğlum
Lola seçtim. Lola.
ama bu haritayı değiştirmem lazım.
Lola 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 Lola.
Aa bir dakika.
Lola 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 La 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 vuyama Vulla fanta fisti fosta Vilan vanda ya Fisti fostan fisti hosta Handa papam tam fa.
Tamam. Oğlum bir dakika ya. Tamam hazırım. Ne seçtin lan? Ne seçtin?
Lola.
Hala mı? Bakayım Lola'ya. Hayır.
Aa, M seçmiş.
Oğlum Emzi ben tek dayanamaz. Oğlum sende Lola var mıydı?
Var. Kaç yıldır?
Kaç yıldır? Yıl da varmış bir de. Hayır!
Ne sandın toprağım?
Oğlum bak. Oğlum ben şimdi sana göstereceğim. Kaç yıllık oynuyorum lan ben bu oyunu. 9 yıldır oynadım.
Ya 9 yıldır değil.
Oğlum ablamın hesabı lan bu. Ablamın hesabı.
Tam sen 9 yıl oynamadın ama.
Aa, evet. Ama ablam oynadı. Hayır lan, nasıl bir karakter bu?
Ne oldu? Ağlama.
Ya ağlama diyor. Gel lan yakın vs. Ne oldu lan? <laughs> Canım bir. Şöyle bir tane çıkayım mı? Ölecek mi? Oo, yanlış.
Oha! Ya bütün şeylerimi aldı.
Oo. Bana gelsin paralarım benim can. Deme. Gelme demiştim. Gelme demiştim.
Ah.
Ve bitti. Ben kazandım. Aldım. Du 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 du.
Geri sayım mı?
Beni asla bulamazsın.
Arasan da beni çok geç. Buldum ki, buldum ki.
Oh!
Allah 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 Allah.
Hayır!
Aldım lan. Ne oldu? Ne oldu?
Ya. Hocam hırsızlık var. Elmaslarımı çaldı.
Gel. Takım takım al ağlama.
Hırsız.
Hadi gel lan.
Ben Lola'yım.
Oğlum şuradan çıksana ya. Şuradan çık.
Lola'yım, Lola'yım. Dur.
Oğlum şu oyun şey çıkamaz çıka.
Ya biliyorum, biliyorum, biliyorum. Biliyorum.
Gel.
Ya.
Yok ben seni atarım. Hadi ya, neredesin?
Davet gönder.
Ha, davet mi göndereyim? Başarım. Abi. Abi yolladı.
Tamam.
Gitti.
Hazır. Hazır var.
Hazır mı? Oğlum haritaya baktın mı? Haritaya baktın mı?
<laughs>
Oo. Şu kanka. Her zaman.
Hadi.
Oğlum sen oyna oyna, ben geliyorum.
Çıktım.
Oğlum yanlış. Mortis'i al. Mortis'i.
Nerede?
Şurada. Oğlum görmüyor musun?
Dur lan. Gel lan. Burada bir tane var.
Hayır. Hayır. Aldım. Alamadım lan. Kaç lan. Oğlum. Piper intikamımı aldı. Oğlum kaç Dynamike var? Kaç Dynamike?
Dynamike ne yapabilir? Bir gelse ölüyorum ama gelmez. Çektim dumanı Mercedes patates. Sallıyorum ben.
Lan yanlış öldüm.
Lan yine öldüm.
Lan! İşte bu. Kanka kaç. Kanka kaç. Kanka. Boom. Kanka. Kanka kaç. Kanka. Kanka.
Ya ne kanka kanka.
Oğlum ben gel. Bir dakika, ben ondan oynayacağım. Sen benim tabletimden oynayacaksın. Ver bana. Oğlum ben şimdi şimdiden geçtim lan, çok küçük.
Bu da neyse ben alışırım tablete.
Tamam. Oh tamam, ben de. Ben de telefonu alayım.
Şimdi nasıl açılıyor?
Hadi. Bu son maçımız ha.
Amır nasıl?
13 olunca video bitiyor. 13'ten sonra video çekemeyiz.
Niye?
Öyle ben video çekemedim onun sayesinde.
Aa!
Hayır. Oldum kişi.
Videoyu durdurmuşum ne zamansa.
Oğlum ben çekmiyorum ki.
Ben. Videoyu durdurmuşum.
Bir şey yok. Sen benim tabletimde mi durdurdun?
Ha.
<laughs> Lan ben video bile çekmedim.
Ben de diyorum niye durmuş? Enes unutmuşum senin şeyi aldığını.
Hayır, dövüldüm hiç. Hayır, kaç.
Lan bir Kaç! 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 Özürlüyor.
Pro olmuş lan Fatih.
Doğdun mu? Hayır.
Arkadaşlar hadi. Hadi de.
İki görev.
Hadi. Bye bye.